Hep hadi başla.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi makyajlarımı göstereceğim. Daha var, onları göstermeyeceğim. Öbürkü videomda göstereceğim. Onlar biraz daha eski bunlardan.
5 like geldi mi o zaman göstereceğiz.
Evet. Açıyorum.
Hemen açalım böyle bir kutuda. En iyisi ben susayım.
Göstermeyeceğim. Teker teker göster.
Ama göster.
Biraz dağıldılar.
Tamam ben göster.
Özür dilerim. İşte bu.
Pineapple var. Aç göster.
Evet. Biraz kırıldı arkadaşlar.
<gasps> Ana. Tamam.
Şimdi brush böyle kırmızı bir tane.
Böyle çok güzel bir ruj.
Evet.
Aç göster.
Evet. Açıyorum. İşte böyle bir tane.
Tamam hadi sok.
Hadi. Şimdi bu çıkmayan kırmızılığı gösteriyorum arkadaşlar.
Bu çıkmıyor.
Evet vallahi.
O yüzden bunu çok beğenmiyoruz.
Evet çok çık.
Tint lip gloss.
Ay.
Dur kapağım videoyu. Ma şimdiye kadar çekmemişim video işini açıldı.
Salak.
De bu işte böyle bir şey var idi çekmemişik. Bu var idi. De bu şey var idi. Şey de bunu da çektik. Tamam. De bu şey kaldı. Hayır şimdi bunda çok var. Hadi şimdi en birincisi.
Buraya koyalım.
Tamam. Hadi başla.
İşte böyle renkler.
Burada çok güzel renkler var. Farlar yani.
Böyle.
Bayağı var. Bu Almanya'dan gelmiş. Anneannem getirdi.
Evet.
Tamam bunlar bir bok değil. Çıkar.
Aynı sadece göstereyim şöyle.
Bir bok değil bunlar.
Bunlar sahte.
Göstereyim. Sahte evet.
Ama öyle aynalı olarak kullanıyoruz. İşte.
Evet. Bu da var.
<laughs>
Dur şeyi gösterme. Tamam. Diğerleri gelsin.
Dudak kremi.
Dudak kremi var. Çok güzel. Aç bakalım ne içi. Ben tabletle çekmeyeyim.
Tamam. İşte böyle mor.
Bu tarafında yeşil vardı.
Evet ama evet.
Kırıldı.
İşte bir pembe bir tane var.
Aç azıcık ne kadar güzel göster.
Bakın çok büyük.
Bu şeye yani.
Şılan. Lip balm.
Lip balm evet. Kırmızılık değil. Veya mı ne bilmem ben de.
Çok güzel bu. Çok güzel, ben bundan hep kullanıyorum.
Kırmızılık bu.
Evet.
Evet.
Mor.
Mor bir yani şey moru. Ne derler ona bilmem.
Kafa mor.
Evet burada bir tane çok.
İşte.
Bu mavi değil arkadaşlar. Bu mor göstereyim.
Evet.
Mor bu.
Ama öyle gözüküyor.
Kamerada öyle gözüküyor.
Evet.
Nedense. İşte o kadar güzel bir şey oldu.
İşte böyle bir kırmızı dudak rengi.
Kırmızılı.
Dur bunları da koyayım bir dakika. Tamam. Öbür pineapple nerede? Diğer pineapple nerede?
Neyse.
İşte bu şey.
Bu arkadaşlar bu lip balm. Bakın.
Ay.
Lip balm. Olmuyor bu pembe arkadaşlar. İki tane göz kapatıcım var.
Birisi kara, birisi beyaz. Bu benimdi, kardeşime hediye ettim.
İşte burada bir tane daha var. Çok güzel bir tane.
Bu çok güzel renk. Ana gerçek hat. <gasps> Ana mare ne zaman aldıydın? Nenemden mi aldıydın? Ana mare ben yok gördüm bunu.
Ben nenem gelmeden getirdim. Bak.
Bu da çok güzel, göstereyim rengi. <laughs> Çok güzel şeylerimiz. Bir dakika. De bu küçük kutuyu çok seviyorum.
Ama bitti simimiz.
Bunda sim vardı. Ben de versin bana ama kardeşim çok sıkı. Ye yani. Neyse artık.
İşte iki tane.
Kirpik şeyi. Kirpik şeyi ama biz bunu kullanmıyoruz. Ben bir kez kullanmıştım ama kirpiklerim kalktı ve inmiyorlar. Çok rahatsız ediyorlar. Şimdiye kadar yani.
İşte.
Bu en sevdiğim, bu benim. Bana almıştılar.
Evet.
Yani ben almıştım. Doğum günümde almıştım. Bu Uşas Kozmetik. Bu da güzel.
Böyle.
O kadar şey değil. Ne derler ona? Kaliteli değil ama neyse artık.
Dudak.
Dudak kalemi var. Bu da benim. Bu kardeşimin fırçası, allık sürüyor. Güzel bu da.
Bu da annemizin.
Bu benimle annemin. Aslında benim ama annem de kullanıyor. Bu da şey, ne derler ona? Maskara.
İşte bu.
Bu da eyeliner. Aa, bu kaşçıydı ya.
Evet işte.
Bu şeyin ara, bu da bilmem. Şimdi göster bunları da.
İşte fırça.
Bu fırça. Dur bunları bir koyalım. Bu kaş içi kalem. Küçük kaldı. Bu da kaş şey. Ne derler ona? Tarak. Bu cımbız, anamın cımbızı. De bu da şey. Biz çok düzünmüyoruz ama koleksiyon yapıyoruz.
Evet. İşte burada iki cımbız. Birisi küçük, birisi büyük.
Evet, koyabilirsin onları. Hepinize bay arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Çünkü prosluklara abone atmayın lütfen. <laughs>